Herkese merhaba çocuklar. Bugün sizinle yine bir kes boya çizgi çalışmamız var. Bu sefer kuaförcülük oynayacağız. Burada bir mankenimiz var. Önce mankenimizin saçlarını bu çizgiler boyunca bir çizelim. Ne yapıyorduk? Biz buradan alıyorduk. Yukarıdan çizgileri birleştiriyorduk. Hemen birleştirelim. Birinci saçını yaptım. Yine birleştiriyorum. İkinci saçını yaptım. Yine birleştiriyorum. Üçüncü saçını yaptım. Yine birleştiriyorum. Dördüncü saçını yaptım. Yine birleştiriyorum. Beşinci saçını yaptım. Birleştiriyorum. Altıncı saçını yaptım. Yine noktaları devam edip birleştiriyorum. Yine noktalara devam edip birleştiriyorum. Yine noktalara devam edip birleştiriyorum. Ve tekrar noktalara devam edip birleştiriyorum. Hemen buradaki noktalarımızı birleştirelim. Bakın saçlarımızı yaptık. Siz bunu istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Ama şimdi kesim vakti, güzel bir kuaför olacağız hepimiz. Hemen başlayalım. Önce buradaki düz olan noktalarımızı birleştirdiğimiz yeri kesiyorum çocuklar. Aynı şekilde kestik mi? Şimdi buradan saçlarımızı bakalım keselim nasıl olacak. Evet, noktanın sonuna kadar geldim. Şimdi buradan aynı şekilde kesiyorum, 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 kesiyorum. Noktanın sonuna kadar geldim. Şimdi buradan kesiyorum, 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 kesiyorum. Noktanın sonuna kadar geldim. Şimdi buradan kesiyorum arkadaşlar. Kesiyorum, kesiyorum, kesiyorum. Noktanın sonuna kadar geldim. Buradan kesiyorum, kesiyorum, kesiyorum. Noktanın sonuna kadar geldim. Buradan kesiyorum, kesiyorum, kesiyorum. Noktanın sonuna kadar geliyorum. Buradan da kesiyorum, kesiyorum. Noktanın sonuna kadar yine geldim. Kesiyorum, kesiyorum, kesiyorum. Buradan kesiyorum, kesiyorum. Buradan da kestim saçlarımı çok güzel bir şekilde yapmış oldum. Bakın çocuklar. Kuaföre giden bir bayan. Çok güzel değil mi? Bunun gibi videolar için beni takip etmeyi unutmayın.